Merhaba arkadaşlar, Gaming with Pigs'den yeni bir video ve bil, e, bilmiyorsunuzdur muhtemelen. Yarın neydi? Ha, çarşamba günü, yani yirmi yedi Ocak e, iki bin on altı günü bir tane Terraria, kendim yaptığım Terraria map'inin birinci e, bölümünü yükleyebilirim belki. E, bu da e, yani ben, ben Terraria çok seviyorum. En sevdiğim oyunlardan biri. Ve şimdi bakın ne buldum. Bu çok nadir çıkabilen bir tane mesaj. Also try Terraria. Gördünüz mü? Çok güzel. Bugün size bunu göstermek için video çektim. yirmi altı Salı günü. yirmi altı ayın yirmi altısı Salı günü iki bin on altı Ocak. Pardon, yirmi altı, yirmi altı Ocak Salı iki bin on altı günü bu videoyu çektim ve çok güzel. Tamam. Umarım Super Steve serilerini seviyorsunuzdur. Herobrine katıldı serilerin içinde korkuyorsanız onu e, yazın. E, bana da yorumlara yazın korkuyorsanız, eklemeyi bırakırım ve herkese bay bay.